Merhaba arkadaşlar, ben bugün yanımda Alper var. Hunger Games serimizin yeni bir bölümüyle beraberiz.
Ege, ben tam adamı bitirirken diğeri e, Deathmatch'te adamları yenerken bir iki salise sonra point attığı için puanı boşa gitti.
Ha? Evet. Ben orada Arda bir şey yazmıştı. Ona bakıyordum. O yüzden yatıramadım.
Önemli değil kardeşim. Duyman yeter. Lan chest nerede? Chest'lerin yerini kaybettim. Derken kimse alamadı bir chest'i. Ege neredesin?
Lan adam chest'teki her şeyi aldı sonradan aç.
Ege kaç. Ege arkandayım. Ege arkanda kılıçlı adam var.
Ney?
Gel. Arkam.
Takip.
Arkamda bir sürü adam var Ege.
Follow me.
Okay, follow you. Follow me. Follow you.
Kılıçlı adam var. Dön buradan.
Hani?
Burada da var. Şuradan gideyim.
Gel buraya gel.
Takip.
Sen beni takip et.
Hayır, orada kılıçlı adam vardı. Gitme.
Aa, harbiden. Yo, onun zıttına gittim ben.
İ-
Follow me. Follow you. Okay, let's go.
İngilizce konuşuyorsun hani hani. Oo, kılıç. Yayın varsa sana ok veririm.
Okum varsa yayın. Yayın.
Aa, burada inşallah çıkış vardır.
Benim olduğum yerden valla ben çıktım böyle dağlara tepe.
Alper gel, çıkış yok. Ben buradan çıkamam.
Ege bir tane adam var. Adamda diamond kılıç var.
Alper gel, beni çıkar.
Nasıl çıkayım oğlum?
Bana vuracaksın, çıkacağım.
Nasıl çıkar? Neredesin?
Benim gittiğim yerden gel.
Oha dur bekle. Şuradan iki, iki blok yanına chest var, onu alayım.
Abi kaldım, hadi bak sana taş kılıç vereceğim.
Tahta kılıcım var artık, geliyorum. Tamam. İnşallah bulabilirim seni. Ege kötü bir haberim var. Önümde diamond kılıçlı adam var. Boş ver, seni kurtarmaya gidiyorum. Bir tane kule gibi bir yer mi var? Çin kulesi. He?
Ya böyle bir tane şelale gibi bir yer var. Aa, gördüm. Ana adam geliyor.
Beni mi gördün?
Hayır, sende bir tane adam geliyor. Aa!
O adam oysa geliyorum.
Alper koş Alper. Öldüm.
Ya abi. Geliyordum he, şelale gibi bir yer.
Abi oranın arkasındayım ya.
Bunun mu?
Bak şurada bir tane şelale gibi bir yer var ya, taşlardan oradayım.
Nerede?
Adam oradan çıkamaz. Bak dur, geri git. Geç, karşıya geçmek zorundasın. Oradaki yollara çık. Yüzeceksin oraya kadar. Oradan çıkınca böyle şelale gibi bir yer var.
Kim yüzüyor lan?
Adam orada mı la? Ana adam nasıl çıkmış?
Glitch.
Buradan çıkış yok ki ya, nasıl çıkmış?
Allahu Ekber. Ben yine de kaçayım da. Tut. Patrick. Al. Uzaklaş. Uzaklaş lan.
Ana! Adam oyundan çıkmış, onun puanı bana geldi.
Kaç puan?
iki puanım gitti, kırk dokuz puanı bana geldi.
Yaklaşma.
<coughs>
Karaya çıkıp öldürecek beni bak.
Tam tersini sen onu yap.
Yapmayacağım. Yazık. Böyle bir yerde yazı. How old are you? Yazayım. Yazarken öldüreyim. Sen beni bilerek ıssız köşelere mi götürüyorsun lan? Hı. Görmedi beni.
Bence orada vursaydın aşağı düşseydi.
Şimdi, şimdi fark et. Yok lan yazık. Günah.
Üf, tam da ölür ha. Geçti ya.
Hiçbir şey için geç değildir yeğen. Oğlum şu an kaçabilecek pozisyonda.
Nereye gidiyorsunuz la?
Vursam mı? Ne bileyim oğlum. Vurayım mı?
Vur. Dur uzakta.
Ben sen benimle... Bekle yukarı çıkalım. Arenaya mı götürüyor bu lan beni? Teke teke mi çıkacağız?
Vur vur vur. Öldü.
Dayı Golden Apple'ı varmış Toto'nun. Orada saldırmak için bekledi o bence de. Buraları bilerek mi geliyormuş lan bu?
Alper adam sana küfür etti.
Ne dedi?
Söyleyemem.
Fatma, Ulaş, Cenk, Kadir. Anladın mı?
Evet. Fatma, Ulaş, Cenk, Kadir.
Ulaş.
Oğlum o yazılmıyor ki. Böyle garip garip işaretler etmedi.
Sonra Yu, Barış, İrem, Turgut.
Anladım anladım.
Tam.
Cenk, Hatice.
Aynen.
Hatice.
Bana T C değil. Neticeye bakarım.
Bu ne lan böyle, çok havalı. Suyun içinde. Merhaba. Kaçma.
Orada ev var, pasta var.
Pastamı acıkmıştım, yemek yiyecektim.
Crafting var.
Aa, crafting mi? Yayım yok ki. Ama yine de yapayım ok. on okum var.
Üstte chest var.
on sekiz okum var.
Üstte chest var bak, üst katta.
Aa, kılıç yapacaktım. Steam yok. Iron.
Kaç iron?
iki. Ama yapmayacağım. Flint and Steel yapacağım. Zor. Flint and Steel aşktır. Oha! Biri gelmiş buraya. Armor bırakmış Kiki. Kiki. Zincir armor bırakmış. Kesin Iron set. İyi, Iron set var mı?
Oo, adam var, baktan görüyorum.
Yakınımda mı?
Ortanın yakına git bence. Çünkü çok ezik bir adamla kapışacak.
Ben dağların kızı Heidi. Hı.
Videoyu kapattığımı söylemiş miydim?
Neden?
Şaka şaka.
Kapatsan ne olacak?
O ikili adam kapışıyor. İkisi de Iron sete yakın.
Neredeler?
Ortanın yakında. O öldürdü. Biri. Canı acayip az ama. Bir vuruşu ölür. Benim nerede beleş oraya yerleş adlı Hunger Games bölümümüzdeki gibi.
Beni götürebilecek misin şimdi o adama?
Speech. Sol yap bu evde işte.
Bu mu?
Bu muydu? Yok bu değil. T T T. Bakayım. Bunu geç. Bu. Adam bak çıktı kapıdan. Oo bak karşılaştınız o.
Kaçma lan. Canı az diye mi kaçıyor bu?
Dolmuş olabilir. Adam hazlef çekti. O değil tabii ki de. Başka adam. Çık yukarı, çık çık. Adam yukarı çıkmanı bekliyor. Eğildi. Yok eğilmedi. Alırsın.
Hayır.
Uf.
Headshot.
Adam hacker yazdı.
Diğer keko nasıl bir şey?
Biri zaten hayata inanmış. Küsmüş. Ya, armor fish, armor falan olarak daha güçlüsün hepsinden. Seni zorlayacak olan chain chestplate, chain pantolon, deri ayakkabı, iron kafalık, taş kılıç. Diğeri şey deri kafalık, deri chestplate, pantolon yok, deri ayakkabı.
Nerede hemen bir söyle, gidip birini öldürmeye çalışacağım.
Bir, ikisi çok güzel ve birinin kılıcı yok. Diğeri de map'in sonlarında. A F K bırakmış gitmiş.
Aa, ortaya geldim lan.
Kılıç yap.
Diamond'ım var da yapmayacağım. Ok yapabilirim. Keşke ilk geldiğimde oka gitseydim. Neredeler lan? İsimlerini bile gör. Aa, ikisi de şurada. Ben bence saklanayım böyle.
Neredeler lan? Biri A F K, biri A F K.
İkisi de A F K mı lan?
O A F K değil. Tamam git, diğeri de iki solunda.
Hop.
Olmadı. <laughs> Yine olmadı. <laughs> Yine olmadı. Yine olmadı. <laughs> Önünde biri duruyor.
Ondan değil ki.
Ya git öldür öp. Video uzuyor. Bir dakika dur, öldürme.
Aha vurdum.
Bütün puanımı yatırdım.
Eyvallah.
Hadi be Alper, süresi bana giriyor.
Lan, ben şuradan çıkartmaya çalışıyorum. Aa oltam varmış ya. G G.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Hunger Games videolarına görüşmek üzere. Herkese görüşürüz.